Simya T Y T Felsefe soru çözümüne başlıyorum. on birinci soru. Paragrafta on beş ve on yedinci yüzyıl felsefesinde öne çıkan görüş hangisidir? Ee, Galile'nin e, şeyinden bahsediyor. Ee, görüşleri sorgulayıp da yeni bir yöntemle, deneysel yöntemle e, yapması. Sonra Steven tarafından belirli bir yükseklikten düşen farklı ağırlıktaki cismin Aristotelesçilerin öne sürdükleri gibi değil. Aynı zamanda varlıklarını göstermek amacıyla yapılan deneyi Pisa Kulesi'nde yapıyor. Daha da önemlisi Galile'nin cisimlerin düşüşünü doğru olarak <coughs> ölçebilmek için sarkaçtan olduğu kadar eğik düzlemden yararlanmıştır demesi. Yani deney deniyor ve bilimsel bir yönteme bizi ne yapıyor? Götürüyor arkadaşlar. Zaten on beş ve on yedinci yüzyılın özelliklerini biliyorsak bilimsel yöntemin önemli olduğunu da hatırlayacağız. Buna göre aşağıdaki önermelerin hangisi metafizik bir önermedir? Ee, tabii ki paragrafı okuyun arkadaşlar. Hiçbir zaman hani direkt soruyu okuyup gitmeyin. İşte Viyana çevresi olarak bilinen mantıkçı pozitivistler deney ve gözlem alanı dışında kalan önermelerin anlamsız olduğunu, ele alınan problemin ve önermelerin anlam sorunu üzerinde ve metafizik kısmı ile ilgili de metafizik önermeleri diğer önermelerden ayırmak gerektiğini söylüyor. <coughs> Biz şıklara baktığımızda evrende her şeyi düzene koyan bir güç vardır cümlesinin metafizik bir önerme olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. on üç. Antik Yunan felsefesiyle ilgili aşağıdaki hangisi vurgulanmıştır? Şimdi paragrafta e, özet olarak e, Yunanlıların önce Mısır, Mezopotamya, <coughs> sonra astronomi, tıp, matematik alanlarında olmak üzere yine İran, Mısır ve özellikle de Çin, Hint önemiyle ilgili e, düşünce geleneğinden yaratılmıştır diyor. Yunan felsefesi ve biliminin e, tüm bu yörelerde neredeyse eş zamanlı olarak başlayan entelektüel bir faaliyetin, tarihsel koşulların mümkün kıldığı hoş, biraz da rastlantısal bir devamıdır. Demek ki neymiş? Yunan felsefesinin doğuşu bir mucize değil, onu mümkün kılan tarihsel, kültürel oluşumlar bir çevrede ortaya konmuştur. Bize soruda ne demişti? Antik Yunan felsefesiyle ilgili vurgulanan nedir diye. Antik Yunan felsefesiyle ilgili vurgulanan arkadaşlar diğer toplumların yaptıkları kültürel katkıların ürünü olduğu kısmındaki Ceyhan cevabı doğru cevaptır. on dört. Sevgili Platon, sensiz bir T Y T denemesi olmuyor. Bakalım şimdi ne sordun? Platon'un bilgiyle ilgili görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Platon, <coughs> evet karışık bir paragraf arkadaşlar bu. O yüzden yorumlamadan ziyade okumayı tercih ediyorum. Platon bizim eşitlik genel kavramını birbirine eşit olan şeylere ilişkin gözlem sonucunda elde edemeyeceğimizi öne sürer. Bir başka deyişle genel bir kavram tikel nesnelerden, somut varlıklardan yapılacak bir soyutlama yoluyla bilinemez. Fakat tikel nesnelerin bireysel nesneleri adlandırabilmesi ya da sınıflandırabilmesi Platon'a göre genel kavramların bilgisine bağlıdır. Aslında şunu demek istiyor. <coughs> E, Platon'un idealar ve duyular evreni diye evreni ikiye ayırıyordu arkadaşlar. İdealar evreni e, kavramların olduğu, e, aklın, akılla bilinebilecek bir evrende. Duyular evreninde hani o duyuların, duyuların olduğu <coughs> şimdiki yaşadığımız dünyayı temsil ettiğini söylediği Platon'un duyular evreni kısmı buraya giriyor. Şimdi burada şunu demek istiyor. Ee, genel bir kavram tikel nesnelerden, yani şöyle idealar evrenindeki için e, anlamak için duyular evrenine ihtiyaç yok demek istiyor. Yani somut varlıklardan yapılacak bir soyutlama yoluyla bilinemez diyor. Ne bilinemez? İdealar evreni bilinemez. Fakat e, duyular evreni bilinmesi için idealar evrendeki o şeye ihtiyaç vardır. Yani e, tikel nesnenin adlandırılması, sınıflandırılması için genel kavram bilgisine ihtiyaç vardır diyor. Dolayısıyla da <coughs> bununla ilgili bir şey. Biraz daha böyle karışık yazılmış. E, Platon biraz anlaşılması zor bir filozof olabilir. Dolayısıyla da bizim bu paragrafta doğru cevaba götürecek olan yer şu, A şıkkımız, direkt ilk okuduğumuz cevap bireysel varlıkların bilgisi o varlıklarla ilgili ideaların bilgisine bağlıdır arkadaşlar. Bunu işaretleyeceğiz ve son soruya geleceğiz. Evet, milattan sonra iki ve on beşinci yüzyıl felsefesiyle ilgili. Şimdi direkt soruyu gördünüz, milattan sonra iki on beş bu skolastik dönem, işte dogmatik düşünce var falan diyor ya. Direkt paragraf okumadan cevaba gitmeyin çünkü paragraf ne söylüyor ona bakmak lazım. E, dine dayalı din temelli bir felsefe olsa bile kavram ve kategorilerini, terminolojisini kendi başına yaratmış bir felsefe değildir. Bu felsefe vahyondan ilahi hakikatleri anlamak, dine anlaşılır bir çevre kazan, çerçeve kazandırmak amacıyla ihtiyaç duyduğu yöntem, kavram ve kategoriler için doğrudan doğruya Yunan felsefesine yönelmiştir diyor. Yani evet bir din şeyi var. Fakat Yunan felsefesine e, dine anlaşılır bir çerçeve kazandırmak amacıyla ne yapmış? Yönelmiş. Dolayısıyla Edirne cevabına götürecek bizi. Antik Yunan felsefesinin etkisinde kalmış bir felsefedir diyebiliriz arkadaşlar.